Rocket League videosunda karşınızdayım.
Hoş geldiniz.
Ya dedi. Hoş bulduk. Kanka şimdiden söyleyeyim, bazen yayına atmayabiliyor.
Hoş geldiniz. Tamamdır kardeşim. Evet, bu hafta da beraber ne yapacağımızı hiç bilmeden
Uğraşım. Yeni arabam nasıl? Yeni arabam. Yeni arabamı beğendim.
iyi güzel. Ne yapacağımızı hiç bilmeden video çektik çünkü biz benim malız.
Ay. Dur, biz turuncu muyuz? Ay. Geldim geldim.
Harbi uçma boş değil.
Benim pingim hayvan gibi bak.
Evet arkadaşlar, ilk yerim mal oldu ortaya tespit edilerek çıktı.
200 pingim var oğlum.
Ne?
200 pingim var.
Oha.
Oğlum adam topa vurmadan top gidiyor.
Oha!
Vurdum mu şu an ben?
Bizim onların kalesi mavi.
Biliyorum biliyorum, onların kalesi mavi zaten.
Bana vuruyor ya.
Ne oluyor?
Abi vurma boş değil. La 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 la.
Abi bu ne ya?
Hayır
Çok kasıyor.
Harbiden ya.
Pingime bak ya. Öyle şey mi olur? Vurdum. Fırtına
Aa!
Oğlum.
Onların kalesi kırmızı mı mavi mi?
Mavi onların kalesi.
Tamam. Lan ne yapıyorsun?
Ne dedi?
O adamı bulmazsam, o adamı bulup rapor etmezsem en adi şerefsizim. O adamı raporlamazsam var ya, onun sülalesini
Ya abi o kadar kasıyor ki hangimiz vuruyor bilmiyorum.
Bu nasıl bir çakma gol lan?
Anlayamıyorum hangimiz vuruyor. Ne oluyor anlayamıyorum. O yüzden uçup kaçamıyorum. Normalde biliyorsun beni.
Sen de sen...
Normalde biliyorsun istediğim kadar uçarım.
İlker Tamam.
Ne oluyor? Nasıl ya?
Seni hangi o çocuğu patlattı?
Yok yok ben patlattım.
Onun sülalesi. Oy.
Ya vurma vurma ya. Adam bana vuruyor.
Vurma lan, vurma oğlum, vurma lan.
Abi nasıl ya? Öyle bir kasıyor ki.
Oha lan.
Top uçuyor uçuyor ben. Telefonu internetine bağlasam daha iyi. Bugün internetler çok kötü.
Oğlum bok gibi internete bunu koyun. Kanki.
Efendim.
Bugün mağazada Kürt Batman'i gördüm.
Hadi kana bu
Hangi alanda? Milletin çalım atıyor. Lan! Bundan döndürelim 31.000 TL.
Var ya pingim olmasa onları uçarak bir gol atacağım, bir gol atacağım.
Bir gol atacağım, iki gol değil.
Benim yayını izlesene abi. Hadi kana
Çıkar.
Hadi kana.
Adro.
Günlük helvalar. Zeytinyağlı ya.
Yarrak. Yarrak salma. Aha pingim gitti.
Oy.
Şu an pingim yok.
Yok.
Şu an pingim yok.
İlker elinizin ayarını sülalenizi alttan yatırıp önden çıkartıp 7 sülalenizden başlar 6 gezegene kadar sikerim sizin ben.
Oğlum maç biterken pingim gidiyor ya. İnadına yapıyorum bunu ha. Bak geri geldi ping, şu an hala var. Geri.
Adır mama. Adır mama, midir mama, günü gel mama.
Attım. Bak gol attığımda keşke pingim böyle olsa. Gol attığımda 70 oluyor. Maç başladığında 350 oluyor. Ping.
Oha.
Elder wow elder wow jelly wow. O hayvan gibi vuruyor oğlum bunlar ya.
E-sporcuyla denk geldik.
Onlar e-sporcu değil, benim pingim. E-sporcu olsalar iki tane gol atamayız.
Nasıl? Lan biz onları yeniyor muyuz?
Hayır oğlum, yeniliyoruz.
O zaman
Kanka bundan sonra
niye iki tane gol atamazlar dedim?
serbest mod açayım ya, 2v2.
Hayır futbol yavrular.
Çünkü rekabetçi de çok kasıyor benimki.
Falso aç. Son dakika golü. Kerem.
Adam kendi kalesine füze atmış adetası. O cinci abi. Abi.
Hasbi Rabbi Cellallah. Allah. Ananana.
Ya yanlışlıkla PlayStation 4'ün kumandasını aldım elime ya.
Oh! Oh!
Abi.
Hasbi Rabbi Cellelle.
Bana dedi. Ben kadın.
Ben kadın. Ben kadın.
Ben nasıl konuşayım ben? Ne yapayım yürü? Amına koyayım ha.
Çok kasıyor.
Orospu çocuğu.
Acayip kasıyor. Top ışınlanıyor. Kanka top şey gibi, hani falsolu var ya.
Ha.
O moddaki gibi bende.
Aa.
Kanka pinge bak, 338. Bir tane gol atalım.
Ne yapıyor? Buna koydum bu çocuk. Ay senin. Çocuğu. Çekilme oylaması yapalım. Çekilme oylaması.
Gel Valo'ya girelim. Arkadaşlar videonun yarısı Valo olacak ama. Evet, Valo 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 Valo.